Çocuklarımız aileleriyle geçirdikleri sevgi dolu zamanların ardından özellikle 3-6 yaş döneminde yeni bir sosyal çevreyle tanışma ve ile birlikte oyun oynama ihtiyacı duyarlar. Bunu olarak sağlayan İstanbul Kartal Şeker Ağacı Anı Okulu çocuklarımıza keyifli, huzurlu ve güvenli bir eğitim ortamı sunmanın yanı sıra onları güzel ahlaklı ve karakter sahibi bireyler olarak yetiştirmeyi de ilke edinmiştir anaokulunda uygulanan e-tema erdem temalı eğitim modeliyle çocuklar, etkinlik ve atölyelerde aktif rol alır, her şeyi oyunlarla öğrenir. Paylaşmayı, sevgiyi, kanaati, dürüstlüğü ve daha birçok erdemi benimser. Gelin siz de Şeken Ağacı ailesine katılıp çocuğunuzun geleceği için önemli bir adım atın.